Gümüşhane'ye özgü binderde deva, Gümüşhane'nin Yaylalı köyünde bulunan doğal maden suyu görenlerin epey dikkatini çekiyor.
Bugün Gümüşhane Yaylalı köyündeyiz. Hemen yanımızda doğal bir maden suyu var. Bu maden suyunu hemen sizlere tanıtmak istiyoruz.
Bayram Topkara, Gümüşhane Özkürtün doğumluyum. Bilindiği üzere Acısu Yaylası'na senede 2-3 sefer gider geliriz. Burada ben balıkçılık yaptığım için balık getiririm. Burada bu suyu da şişelerle alır, halka tanıtmak amacıyla götürür, vatandaşlara ikram ederiz. Dediğim gibi bu doğal su olduğundan halkımızın bilhassa guatra hastalığına iyi gelir. İkincisi taş düşürmede, yani büyük taşlara değil de küçük taşlarda eritme usulü bir faydalı sudur. Herkesin bu sudan kullanmasını tavsiye ediyorum.
Abi şimdi ona gelecektim ben de, Türkiye'nin her tarafından geliyorlarmış.
Geliyorlar.
Senin karşılaştığın hangi iller oldu ya da hangi ülkeler oldu? Nereden katılım oldu buraya?
Şimdi ben sana bir şey diyeyim. Buraya Arabı da geliyor, Gümüşhane'si de geliyor, Trabzon'u da geliyor, Giresun'u da geliyor, İstanbul'da geliyor, Samsun'da geliyor. Her taraftan gelen var.
Evet, ilk önce sizi bir tanıyalım.
Ben Trabzon Şalpazarı Geyikli Köyü'nden geliyorum. Senede 2-3 defa gelirim. Ben şahsen kendim taş hastasıyım. Doktorum bana dediği sen potansiyel bir taş hastasısın. Devamlı diyor böbreğimi üretecek. Ama 1-2 yıldır böbrek ağrılarım çok şükür dindi. Bir tane küçük taşımın kaldığını, daha önceden gittiğimde doktor bana bu taşların kırılması gerektiğini söylemişti. Buradan içtim suyu. Her sene 2-3 defa gelirim. Çok büyük şifa buldum.